Cenab-ı Hak dilemeseydi Allah Azze ve Celle dilemedikçe siz dileyemezsiniz ifadesini daha farklı anlayıp yanılgıya düşüyorlar kanımca. Onlar diyorlar ki mesela ben bir cinayet işlemeyi mi diledim ve işledim? Demek ki Allah Azze ve Celle diyor ki o cinayet işlemeyi önce ben diledim, sonra da seni bunu dilemeni sağladım ve sen gittin o cinayeti işledin. Dolayısıyla da Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz'i böyle anlayınca o zaman suçu da Allah Azze ve Celle'ye hamleden, yaptığı her yanlışı ben bunu böyle diledimse Cenab-ı Hak benden önce dileyip bana bunu dayatmış şeklinde anlayan bir anlayış kanımca ayeti yanlış değerlendiriyor. Hem de kendi içerisinde de mantıksal bir sakatlık var. Çünkü böyle düşündüğünüz zaman ikinci dileme artık dileme değildir. Allah Azze ve Celle eğer o cinayeti dilediyse ve size bunu dayattıysa sizinki dileme olmaz. Ama bakınız Allah Azze ve Celle ben dilemedikçe siz dileyemezsiniz diyor. Demek ki bizimki de hala bir dileme, hala bir iradedir. Şu halde Allah Azze ve Celle'nin bizim için dilediği bizim dileme hakkımız, dileme keyfiyetimizdir. Yani bunu nasıl istersen öyle yap diye dilemiştir ve o konuda bize serbestlik sağlamıştır. Bize dileme imkanını dileyen Allah Azze ve Celle, şirk koşmak yahut koşmamak hususunda bize muhayyerlik dilediği için, bize ihtiyar, seçim dilediği için, bize bu hususta keyfiyet nasıl yapmak istersek öyle yapabilmeyi dilediği için artık suç bizim üzerimize kalmıştır. Dolayısıyla buradaki dilemeyi şöyle benzetebiliriz. Adam çocuğuna diyor ki şu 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 oyuncaklardan hangisini alırsan al. Burada baba ne dilemiştir çocuğu için? O oyuncaklardan herhangi birini alması, seçimini, keyfiyetini ona bırakmış. Bu hususta böyle dilemiştir. Bu kez çocuk kararı kendisi verecek. Çünkü o babasının dileği üzere bu hususta seçim, irade, tercih koyma serbestliğine kavuşmuştur. Allah Azze ve Celle'nin bize dileme fırsatını dilemesi bizi sorumluluk altında bırakır. Dolayısıyla da bu sorumlulukla bizler yaptığımız her suçun, her yanlışın bizatihi kendimiz sorumlusuyuz. Bu suçu işlemişken müşrikler kalkıp Allah dilemeseydi biz şirk koşmazdık demeleri eksik bir bakış açısıyla yanıltmacadan ibarettir. Söz kendisi doğru olsa da meseleyi eksik tarif ettiği için yanlış bir argüman olarak karşımıza çıkıyor. Buna kadar tekebbür ise, buna kadar büyüklük, büyüklenme, ne kadar taşkınlık ise, ne kadar meseleyi eksik gösterip Cenab-ı Hakk'ı suçlu çıkarmaya çalışan, suçu kendi iradesiyle, kendi dilemesiyle işlediği halde Cenab-ı Hakk'a suçu yıkmaya çalışıp Laf ebeliği yaparak nasıl meseleden sıyrılmaya çalışan bir açıkgözlük, kurnazlık ise bunun tersi de var. Bunun tersi de bir o kadar tevazu, bunun tersi de bir o kadar Cenab-ı Hakk'a karşı saygı, bunun tersi de bir o kadar güzelliktir. Şöyle ki Cenab-ı Hak diyor ki وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمُ الْأَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَ اللّٰهُ. Bu da bunun tam tersi. Burada da bir o kadar tevazu var. Burada da bir o kadar Cenab-ı Hakk'a saygı var. Burada bir o kadar Cenab-ı Hakk'ın meşiyetine karşı ihtiram var. Onu tesbih ve takdis var. Ne diyorlar? Bu kimseler Cenab-ı Hak ki Allah'ın kendilerine sağladığı irade alanında güzel davranışlarda bulunmuş. Yanlış davranışlarda bulunmuşlarsa da bundan ötürü dönüp bağışlanma dilemiş. Dolayısıyla da salih bir ömür geçirip Allah Azze ve Celle'nin akibette güzelliklerle karşıladığı, nimetlerine kavuşturduğu bu kimseler, onlar da kendi durumlarını bunların aksine şöyle özetliyorlar. Demiyorlar ki biz bunları yaptık da bunlar güzellikler bizim. Onlar da bu işi Cenab-ı Hakk'a yıkıyorlar. Onlar da diyorlar ki Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ. Bizi buna hidayet eden, bizi buna ileten Allah'a hamdolsun. وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ. Biz hidayet olmazdık. لَوْلَا اَنْ هَدَانَ اللّٰهِ. Rabbimiz bize hidayet etmeseydi. Onlar da Allah Azze ve Celle, onlar da hidayeti düzgün istikamete, düzgün yola varabilmiş olmayı, buradaki muvaffakiyeti Cenab-ı Hakk'a hamlettiler. O aracıktaki küçük alanda, kendi iradelerine bırakılan alandaki tercihlerini zikretmeye değer bile bulmadılar. Bu ayette, yani Nahl 35'teki ayetteki ifade ne kadar çirkin, ne kadar saygısızca ise bizim bu okuduğumuz ayetteki müminlerin durumu da bir o kadar saygılı, bir o kadar mütevazi ve Cenab-ı Hakk'a karşı onun hidayetini, onun muvaffakiyetini, onun inayetini öven bir yaklaşımdır. Halbuki biz biliyoruz ki Cenab-ı Hak hidayet etmez zalim olsaydılar. Biz biliyoruz ki Cenab-ı Hak hidayet etmez fasık olsaydılar. Biz biliyoruz ki Cenab-ı Hak hidayet etmez müsrif, mütekebbir, yalancı olsaydılar hidayet etmezdi. Belli ki onlar sadıklardan oldular, Dürüst oldular, takvaya yöneldiler, yüreklerinde Cenab-ı Hakk'ın saygısını taşıdılar, hakkı görüp inkar etmediler. Allah da onların bu meşiyetlerini, bu iradelerini, bu tercihlerini değerlendirip onları hidayete muvaffak kıldı. Ama onlar bunu arada anmaya bile değer bulmadılar. Cenab-ı Hakk'ı yüceltti, ona hamd etti, ona tesbih ettiler. Bunu Allah'ın bir lütfu, nimeti saydılar.